Abi oyundan mı konuşuyorsun?
Yeni bir World of Tanks videosuna hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle beraber abi klan savaşlarımızı böyle bayağı
Oyundan konuşuyorum. Evet.
Oyundan ben ses almıyorum da şu an o yüzden.
biriktirdim. Bayağı biriktirdim. Bir herhalde bir on maç vardır herhalde sizlere paylaşacağım.
Bir dakika. Oyun sesi kapalı bende.
Bugün sizlerle birlikte hani bu on maçı ilk videosunu sizlerle paylaşayım. Böyle kısa kısa kesitler olarak on dakikanın altında olacağını düşünüyorum.
Oyun sesini aç. Oyun sesini aç. Oyundan konuşuyoruz.
Hani bakalım eğer hani iki oyun olursa on dakikanın üzerinde
Oyundan konuşuyorsun oyundan.
Tamam abi.
olacağını şimdiden söyleyeyim sizlere. Umarım oynadığımız oyunu beğeniyorsunuzdur. Sizler de bizlerle oynamak istiyorsanız aşağıda benim üzerimden katılabileceğiniz bir link bırakıyorum. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Ben oradaki yarım, yarım canlılara çalışayım en iyisi. İyi ki topum dolmadı. Tamam, o da gitti. Nice. Güzel, temiz. Ha, buraya bir açı ver. Conquer dur öyle. Tamam. Açım var baba, salla. Salla bakayım nasıl sallıyorsun. Salla lan. Azıcık atış yap. Hoppa. Çok iyi. Atış yap. Hadi atış yap, atış yap, atış yap. Kaçma, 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 kaçma. Es Conquer o zaman. Gel geri gel geri gel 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 gel. Okey. Güzel oyun. Güzel oyun, temiz oyun. Okey, nice. Çok hızlı atıyor Conquer'ler. Oha, üç buçuk K damage ben ne ara vurdum? Oğlum ben oyunun sesini açmam lazım bir an önce ya. Ayarlar. Ses. Ee, dur Dursun abiye sorarım onu ben. Sağ taraftan gideyim. Bak bu önüme çıkacak. Oğlum bayağı hızlı bir maç oldu. Bak buradan bir yerden çıkacak bu. Ya zaten tek iki kişi kalmış. Bak spotladı beni, sallayacak bana şimdi. Salla bir tane. Se o iş nenem. Oğlum sen ne ara oraya kadar kaçtın ya? İnsan evladı seni. altmış daha patlama değil mi?
Hoppa, temizinden yedi bir tane. Dur öyle. Dur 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 dur. Ya dur öyle ama yeter de. dört K damage. Abi H'ye bassana. Yok lan, olmuyor. dört K damage. Allah bereket versin. Bayram bayram. <laughs> Bakayım en çok damage vuran kim? Yani sıralama güzel. Saldırıyoruz değil mi? Okey.
Cırtlatmayın.
Kornaya basıyorlar abi.
Ne kornası oğlum, cırt yapıyor adam.
Abi K tuşuna basınca korna çalıyor.
<laughs> Allah seni. Lan bunu bunlara korna mı koymuşlar?
<laughs> Abi dakikada bir tane.
Lan var ya. Hakikaten bunlar şey olmuş lan.
<laughs>
Ben de diyorum ne cırtlatıyorlar bunlar böyle. Evet, sağlı solu dağıl. Dağılarak giriyoruz. Şuraya dağıl, şuraya dağıl. Dağılarak giriyoruz içeri. Nereye atmış bunlar lan? Aa güzel. Şimdi arka taraf kepe giriyor. Ön taraf. Ön taraf buraya çıkıyorsunuz. Arka taraf kepe girecek. Bak. Ön taraf konkirlara destek veriyoruz. Hadi abi diğerleri kepe girsin hızlı bir şekilde. Güzel. Kep bizde, oyun bizde. Çıkartmıyoruz kepe. Arka taraf. Bir tanesi şuraya gitsin abi.
Solda A T var.
Ahmet'e. Tamam o bir, bir kişi gitsin alsın onu hemen. Diğerleri zaten kepte kalsın. Tamam oyun bizde, oyun bizde. Temiz oyun oldu.
Dursun hareketli oyunu havaya atacaklar. Dursun hareketli oyunu hava atacaklar.
Aa, biz direkt kepe mi saldırdık?
Spot yemeyin, spot yemeyin. Çalış abi.
Yüzde T gidiyor.
beş yüz on yedi.
Nereye gidiyor yüz L T? Bir tane vur lan şuna. <laughs> Lan nereye gidiyor yüz L T? Elinize kolunuza sağlık. Güzel, temiz, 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 mis gibi.
Ulan bir tane sallayaydım iyiydi. Bir şey diyeyim mi? Ben bundan hiçbir şey anlamadım ki.
Mis gibi. Elinize sağlık.
Vallahi hiçbir şey anlamadım ben bundan.
Bak.
Vallahi tuhaftı ama güzeldi. Tuhaf ama güzeldi.
Rushlayacağımızı düşünemediler.
Bir dahakine düşünsünler Bülent Reis.
Yani rush. Evet, iki yüz on üç açıldı mı? Evet, yukarıdalar. iki yüz yetmiş yediler. Saracaksınız arkayı, tamam mı? Söylediğim zaman. Bekle, ses yapma abi. Bekle abi. Önce şuna vurun. Sonra iki yüz yetmiş yediler arkalayın abi. Avcılara çalışın. Tamam mı? Hadi abi arkalayın iki yüz yetmiş yediler. Toplu halde gidin abi. Tek tek gitmeyin.
Toplu halde arkalayın. Arkadakini aldınız mı işler bitti zaten. Topçuyu attım. Şunları bir alın hızlı bir şekilde. Sonra arkalıyor.
Oğlum Eray atıyor. Benim nasıl atışım yok hani ya.
Evet, yukarıdakiler dayanın, arkalıyoruz iki yüz yetmiş yedilerle beraber. Bunlar bu sefer
Tamam bekle.
öyle bir şey yok. K M T'ye atın bir kişi. Bir kişi K M T'ye atsın. Es geçmeyin abi. Es geçmek yok.
Şimdi kesin.
Tamam, yukarıdaki iki yüz yetmiş yediler arkala. Aşağıdakiler zaten aşağıya gidiyor. Arkaya abi. iki yüz yetmiş yedi Conquer'lar abi. Bak iki yüz yetmiş yediler Conquer'lar. Tamam, süper. Aşağıdakiler bunları alıyor. Siz de evet yukarıdan da basabilirsiniz.
Uf, mühimmatını patlattı.
Bas abi, yukarıdan bas bas bas.
Eray'a bak.
Gir. iki yüz yetmiş yedi gir. Gir, bekleme iki yüz yetmiş yedi içeride kimse kalmasın. Vur demeçini yarım canlara. Yarım canlılara, yarım canlılara at demeçini, at demeçini. Süpersiniz. Önceki maç hata yaptım zaten. Bir daha hata yok. Temizle abi, temizle. Hadi yüz on üçe. Arka tarafta bir tane var, altmış T P var, altmış can. Lan beni delebilir misin Conquer sen önden ya? Hayırdır? yüz on üç al. Süpersin.
Oğlum bir şey yapamadım ben gene ya.
Süpersiniz, süpersiniz.
Sinir olacağım. Harbi sinirlerim bozuldu.
Evet, güzel. Tamam, sakin, sakin, relax.
Vallahi billahi hiçbir şey yapamadım. Sinirlerim bozuldu ya.
Kepe gir. Aşağıdakiler kepe gir. T yüz arama abi. Hiç arama. Geliyoruz.
Yemin ederim sinirlerim bozuldu ya.
Spotlandım ama.
Atış yapamadım.
Beni açtı.
Tamam, or şurada bir yerde zaten yani. Biz gelelim. Abi bak zaten adam geliyor ölmeye.
Ben onunla uğraşırım.
<laughs>
Ölmeye geliyor. Sana kalmaz o, merak etme.
Oğlum bu iki yüz altmış sekiz dört ne kadar sağlam bir tankmış.
Evet, çalış abi. Ulan bir tane vuramadım be. Cemil hiç vuramadı değil mi?
Harbi ha. Harbi sinirlerim bozuldu ya. Bir tane damage vurabildik alt tarafı.
Gene ölmüş.
<laughs>
Çok pis oynadı.
Ya benim kadar kötü oynayan yoktu herhalde.
Bu Cemil'e oyun oynamayı.
Aynen öyle. Benim kadar oy kötü oynayan yoktu. Bak Cemil, Cemil abi üç yüz iki K damage vurdu.
Tuna şu videomu yayınlama, seni keseceğim oğlum.
Abi he- hemen sal bana abi.
Evet. Conquer'lar kalıyor. Zaten oynamayı bilmiyor.
Erenköy'de.
Hazır ver.
Ben de zırt yat, yatamıyorum senin gibi komutanım ve ben de.
Abdüselam. Güzel. Seri bir şekilde bitiriyoruz. Geçen yaptığımız gibi.
Şey nerede? Sen neredesin?
Kim?
Bir de